Gözlenebilir ve ölçülebilir olmasına e, dikkat etmemiz gerekmektedir. Belirsiz ifadeler olmamalıdır. Bilir, anlar gibi. Neyi bilir? Bilir, bildiğinin ne olduğunu direkt açıklamamız gerekir. Ya da anlar. Neyi anlayacak? Anladığını nasıl gösterebilir öğrenci? Yani öğrencinin ders sonunda yapacakları performanslardır aslında ders öğrenme çıktıları, kazanımları. Dolayısıyla bizim bu şekilde ifade etmemizde fayda var ve gözlenebilir ve ölçülebilir olması yine çok önemli bir özellik. Buna özellikle vurgu yapmak istedim değerli hocalarım. Taksonomiler tabii ki çok önemli. Çok detaylı durmayacağım ama e, bu konuda eğitim aldığınızı düşünüyorum. Çünkü eğiticilerin eğitimi de almışsınız. Sadece hatırlatmak anlamında söylemek istedim. Genelde ben Türkiye'deki pek çok e, üniversitelerin Bologna ders bilgi paketlerine girdiğimde ağırlıklı olarak bilişsel alanın yapıldığını görüyoruz. E, ve burada daha çok e, anlama, hatırlama, anlama, uygulama basamağına çıkıldığını, üst basamaklara çıkmayla ilgili öğrenme çıktılarının ihmal edildiğini görüyorum. Mesela yaratma, yani yeni bir şey oluşturma ile ilgili bazen ihmal edildiğini görebiliyoruz. Hani şu çözümleme ya da analiz dediğimiz değerlendirme falan. Genelde ilk üç basamakta kaldığını görüyoruz. Ama biraz önce dedik ya, mezunlarımızı çok iyi yetiştirmemiz gerekiyor. Çok yönlü yetiştirmemiz gerekiyor. O zaman bilişsel alandaki, çoğunlukla bilişsel alan yazılıyor ama bunları da bir tekrar bir gözden geçirebiliriz. Değerli hocalarım, hazırlarken bunlara dikkat edebiliriz veya geliştirirken. Duysal alana girmemiz gerekiyor. Biraz önce demiştik, öğrencilerin duygularına hitap etmek çok önemli. Yani onların motivasyonlarını sağlamak. Bir işe motive olduğumuzda, yani motivasyon ne demek? Öğrencinin yaşamda ne işe yarayacağını bilmesi, alacağı dersi. Ya da o günkü işlenen konu hayatta onun ne işine yarayacak? Yaşamda ne işine yarayacak? Bu çok önemlidir. Burada motivasyonu çok iyi bir şekilde sağlamamız gerekmektedir. Bu nedenle de öğrencilerin öğrendiklerine değer vermesi, hatta bunları kişiliklerinin bir parçası haline getirmeleri, alışkanlık haline getirmeleri. Mesela biraz önce işte dil becerilerinden bahsettik veya bilgisayar teknik becerileri de bunu örneklendirebiliriz. E, biliyorsunuz ki yeterlikler çerçevelerinde örneğin lisans mezunu bir gencin en az B bir düzeyinde yabancı seviyesinde olması gerekiyor. Acaba biz bunu sağlayabilecek yeterli eğitimi yapabiliyor muyuz? Bunları çok iyi kurgulamak lazım. Bu işin duygusal bir teknik boyutta aynı şekilde. İşte bilgisayar becerilerinde üst düzeyde olması gerekiyor. İşte bu tabii lisans, yüksek lisans, doktoraya göre giderek değişiyor. Dolayısıyla dil becerileri veya diğer becerilerde de giderek değişiyor. Sorumluluk almaktan bir sürü becerilere kadar. Dolayısıyla duygusal boyuta da bizim dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu hani o dersi sevdirecek, o derste ilgi duyacak, öğrendikleri konuları benimseyecekleri, bu noktaya özellikle vurgu yapmak istiyorum. Bu genelde eksik bir husus. Maalesef hocalarımız derse girdiklerinde hani daha çok bilişsel boyutta, bazen de beceri boyutu tabii ki gerekiyorsa veriyorlar. Ama duygusal boyutu ihmal etmeyelim ve bununla ilgili de örnekler yazalım. Birazdan örnekler de vereceğim.
Pardon, biliş, şey, psikomotor alan, yani devinişsel, devinim, hareketten gelen e, devinişsel alanda da burada da tabii ki beceri öğrenme. E, burada konuşmadan yazmaya tutalım da e, yani çok genel beceriler de var bu e, konuşmak, yazmak gibi, iletişim kurmak gibi. Bunun yanında alana özgü beceriler de var. İşte bir aracı çalıştırabilmek, bir aleti kullanabilmek, işte sporda, e, sporla ilgili gerekli olan becerileri kazanabilmek, aşçılıkta onunla ilgili atçılık, okçuluk, öyle programlar da vardı. Çok güzel programlarınız var gerçekten. E, veya tarımla ilgili bütün bu becerileri yerine getirebilmek, bunlar da çok önemli unsurlar. Basamaklarına baktığımızda tabii ki burada da bizim yine yaratma basamağı çok istediğimiz bir basamak. Hani çok yetenekli olmak bu konuda tabii ki ama en azından biz beceri haline getirmenin çok önemli olduğunu belirtmek isteriz. Evet, örneklere baktığımızda tarım ekonomisi bölümüyle ilgili yine bir örnek baktığımızda burada dersin amacı verilmiş. İşte bu dersin başlıca amacı öğrencilere bitki hücresinin genel özelliklerini ve kimyasal yapısını, sitoplazmada bulunan başlıca organelleri, bitkisel dokuları ve bitki ve e, vejetatif organları olan kök, gövde, yaprağı, morfolojik ve anatomik yapılarını öğretmektir, öğrenmektir. Bu şekilde öğrenciye dönük de ifade edilebilirdi. Onu belirtebiliriz. Öğrenenlere yönelik olarak da belirtilebilir. Burada ders öğrenme çıktılarına baktığımızda beş tane belirtmiş. Okumayacağım bunları ama gayet güzel çözümleyebilir, kullanabilir, inceleyebilir, üretebilir. Ee, sorumluluk alabilir var mesela, duygusal boyutta ifade eden bir ifade gördük. Bu çok güzel. Çok mutlu oldum bunu gördüğüm için. Ee, bilgilere sahip olur, yapabilir. İşte uygulama düzeyinde yine görebiliyoruz, beceri düzeyinde. Ben şimdi bir tane örnek göstermek istiyorum. Bu sizin üniversitenin dışından bir örnek. Ben e, oluşturdum bir yerden faydalanarak. E, bir örneği tam olarak göstermek istedim. E, sizden aldığım örnekleri paylaştıktan sonra dersimiz bilgisayar mühendisliğinde olan bir şey. Bilgisayar organizasyonu bir ders. İkinci şey, yılda, dördüncü yarı yılda olan bir ders. Dersin amacı e, işte derste işlemcinin nasıl çalıştığının ve işlemci birimlerinin tasarım aşamaları öğrenilmesi amaçlanmıştır. Öğrenene dönük ifade edilmiş. Yani öğretilmesi demiyoruz da öğrenilmesi demişiz. E, bu şekilde dersin içeriğine baktığımızda tabii bunlar üzerinde durmayacağım. Burayı geçiyorum. Ünitelerin başlıkları verilmiş içerikte. Burada ders öğrenme çıktılarına baktığımızda işte yapar, tasarlar, açıklar, yapar gibi şeyleri görüyoruz yine. Öğretim yöntem ve tekniklerine bakıyoruz. Bunu sadece örnek olsun diye gösterdim. Hani okumayacağım zaten. İşte burada proje temelli öğrenme var, deney, laboratuvar. Ee, Ben şimdi şöyle gözledim. Türkiye'de çoğu ders bilgi paketlerine baktığımızda bazen işte klasik yöntemler yazıyor. Anlatma, soru cevap, tartışma. Böyle gidenler var. Çok nadiren işte örnek olay diyor mesela ya da vaka incelemesi diyor mesela sağlıkla ilgili ise bir şeyse.
Ama çok kapsamlı yöntem ve tekniklere bazen de gidilmediğini görüyoruz. Bunların kullanılmadığını görüyoruz. Ben bunu hani sizin üniversiteniz için de genel olarak hani bahsetmek istiyorum. Sizin üniversitenizde çok güzel yapanlar da olabilir, yapılanlar da olabilir. Ben genel olarak hani böyle bir şeyden bahsetmek istedim. İşte burada pek çok şey e, uygulanabilir tabii ki. Ya ölçme yöntemlerinde mesela e, laboratuvar, ödev, sınav yanında işte performans değerlendirme olabilir, rubrik olabilir mesela. Burada böyle farklı örnekler sunmaya çalıştım. Bütün bunların çıktığı yöntem ölçme. Biz mesela yöntemlerimizi çıktılarımıza göre, ölçme değerlendirmelerimizi yine çıktılara göre. Bütün dersin yol göstericisi öğrenme kazanımları, öğrenme çıktılarıdır. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Şimdi A K T S iş yüküne baktığımızda işte e, iş yükü hesaplama ile ilgili birazdan yine bakacağız zaten. Bunun gerçekçi olması gerekiyor. Çoğu zaman bakıyoruz bir üniversitenin bu dersinde A K T S böyleyse biz de böyle yapalım. Bir de bazen A K T S şeyleri de oluyor. Bölüm toplantılarında falan bakıyoruz. Bu A K T S öğrenci iş yüküne dayalı olmalıdır. Hani teorik dersini uygulamalı mı, hem teorik hem uygulamalı mı? Öğrenen buna ne kadar zaman ayıracak derse? İşte bu bir dışarıda ne kadar zaman ayıracak, derste ne kadar zaman ayıracak? Bütün bunların gerçekçi belirlenmesi gerekiyor. Hem öğrencilerin hem e, aynı meslektaşlarımızın pek çok şeyin görüşünü birleştirerek gerçekçi baktığımızda gerçekçi hesaplanmadığını çoğu zaman görebiliyoruz. Bu yüzden bu gerçekten çok önemli bir konu, konu kalitede. E, burada mesela hesaplanmış işte ders süresi, sınav haftası dahil, işte sınıf dışı çalışma, ara sınav, ödev, final ve e, dersin A K T S'si beş, bir A K T S yirmi beş gibi kabul edilmiş. Toplam iş yükü yirmi beş. Burada öğrencinin yapacaklarını gösteriyor bu. Bu şekilde bir örnek göstermiş olduk. Şimdi bir tane daha sağlıkla ilgili bir örnek e, göstermek istiyorum. Hemşirelikte olan bir örnek. Ruh sağlığı ve hastalıkları amaç belirtilmiş. Okumayacağım amacımızı. Çıktılara sadece örnek olsun diye şöyle bir örnek ekledim ben. Var olan bir örneği aldık biz burada ama eklemeler yaptık, değişiklikler yaptık. Mesela ruh sağlığı ve hastalıkları hemşirelerinin ekip içindeki işlevlerini öğrenmeye istek duyar gibi. Ya da işte ruh sağlığı ve hastalıkları hemşirelik sürecini uygulama alanına aktarma sorumluluğu duyar gibi. Biraz önce sizin de bir programınızda vardı. Yani duysal alanı alma, tepkide bulunma, işte değer verme, örgütleme ve kişilik haline getirme gibi bütün basamakları, yani en azından mesela dikkatini vermesi, yani istek duyması, örneğin istek duyduğumuz bir şeyi daha rahat öğrenebiliriz. Ya da işte isteyerek katılması ya da alışkanlık haline getirmesi gibi ifadeler de eklenebilir. Bunun dışında zaten işte değerlendirir, sınıflandırır, uygular gibi ifadeler de kullanmışız. Yani duygusal ifade şey çıktılarda ekleyebiliriz en azından bir iki tane diye önermek istiyorum. Bunun yanında tabii bilişsel olanlar var burada gördüğünüz gibi. Aynı zamanda şey olanlar da var. Uygulamaya yönelik psikomotor olanlar da var.
Evet, burada şimdi bu dersin içeriğine göre yöntem tekniklere baktığımızda, e, tabii ki biz bunu ilk aldığımızda bu ders bilgi paketinin olduğu yeri e, baktığımız zaman anlatım ve tartışma ağırlıklıydı. Başka bir şey yazmıyordu açıkçası. Peki biz ne yapabiliriz dedik. Benim doktor öğrencilerimle biz bunu çalıştık. Bunlar doktor öğrencilerim ama hepsi üniversitenin değişik bölümleri, işte tıp fakültesinden alan öğrenciler var, diğer birimlerden alan öğrenciler var. Mühendislikten, sosyal bilimlerden vesaire. Ee, onlarla biz bu dersleri, öğretimde planlama ve değerlendirme dersi alıyorlar. Bütün e, şeyler, araştırma görevli. Onlarla böyle bir çalışma yaptık. Mesela işte film gösterimleri, örnek olaylar, işte dijital teknolojileri de öğretiyoruz biz o derste. Mesela işte ThingLink uygulaması kullanabilirler. İşte ThingLink bir tür e, mobil e, öğrenme uygulamasıdır değerli hocalarım, bilen hocalarımız biliyorlardır. ThingLink'e biz video yükleyebiliyoruz, makale yükleyebiliyoruz. E, ne bileyim işte e, pek çok ikonları var. E, görseller yükleyebiliyoruz. Ya aklınıza gelebilecek her şeyi, şarkı yükleyebiliyoruz. Yani inanılmaz zengin bir öğretim materyali ve uygulamalarına fırsat verebiliyor. Mesela bu tarz hemen eklemiş öğrencimiz. İşte Kahoot zaten çok biliniyor. Kahoot'u çok uygulayan hocalarımız olabilir örneğin. Hani bütün bunlara teknolojik şeyler de eklemiş. Aynı zamanda işe vurup mesela vaka sunumu gibi şeyler de eklenmiş. Balık kılçığı tekniği mesela eklenmiş. İşte neden sonuç ilişkilerini gösteren bir teknik, balık kılçığı tekniği bilen hocalarımız olabilir. İşte diyelim ki yüksek öğretimde kalite sorunu. Diyelim ki ana konumuz olduğunu düşünelim, balığın kafası. Peki o zaman neden kalite sorunu deyince hangi ögeler aklımıza geliyor? İşte öğrenci, öğretim elemanı, işte fiziksel koşullar vesaire gibi e, balığın işte kılçıklarının başları olabilir onlarda. Peki öğrenci deyince kalitede aklımıza ne geliyor? İşte onları yazabiliriz. İşte öğrencilerin işte niteliği, işte öğrencilerin etkinlikleri vesaire ya da öğretim elemanı, işte öğretim elemanının niteliği, öğretim elemanının yayınları vesaire gibi. Hani neyi düşünüyorsak böyle bir balık kılçığında bütün kaliteyi örneğin bir organizasyona ortaya çıkarabiliriz. E, derslerimizde altı şapka düşünme tekniği. Mesela bütün bu öğrenen merkezli yaklaşımları, örneğin yaratıcı düşünmeyi geliştiren bir teknik. Siz mesela o konuyu öyle düşünmeseniz bile e, farklı bir şekilde e, savunma yapabiliyorsunuz. Böylece yaratıcılığımız da gelişebiliyor. E, daha sonra bu detayları uygulamalı olsa bunları yapabiliriz ileride. Kendimizi araştırarak çok rahatlıkla nasıl uygulandığını görebiliriz. Drama çalışmaları gibi. Evet. Şimdi e, burada tabii ki e, ölçme değerlendirmesi de bunun farklı olabilirdi. Burada tabloya eklememişim ama ben kısaca anlatmak isterim. Örneğin ölçme değerlendirmesi direkt öğrenci, şey, direkt öğrencilerimiz de mesela bir ThingLink uygulaması geliştirebilirler. Bu örneğin bir ödev olabilir onların yapacağı. Ben mesela yaptırıyorum ara sınavda, diyorum ki işte konuyla ilgili bir ThingLink oluşturun. Ee, orada ona mesela değerlendirebilirsiniz. Ya da işte e, rubrik, biraz önce dediğimiz gibi işte Ne kadar iyi yaptı, çok iyi yaptıysa beş, o beşin tanımını verebilirsiniz. Çok iyi yapması neleri iyi yapıyorsa beş verebiliriz. dört, üç, iki, bir ya da işte on üzerinden de olabilir bunlar. E, efendim başka türlü performans değerlendirme olabilir, gözlemler, pek çok şey olabilir aslında. Birazdan bahsedeceğim. Burada tabii ki biz e, yüz yüze yapmış olsaydık ders öğrenme çıktısı uygulama çalışması yapacaktık ama şu anda bunu yapamıyoruz. Ödev olarak hani böyle bir grupça e, bütün der, aynı dersi veren hocalar bir araya gelerek bunun çalışmasını yapabilirsiniz. Yani dersinizin öğrenme çıktılarının amacını oluşturabilirsiniz. Şimdi öğrenci merkezli yaklaşımlar deyince hızlıca geçiyorum. Araştırma, Research Based Education dediğimiz e, üniversitede çok önemli artık. E, probleme dayalı öğrenme, proje temelli öğrenme, yapılandırmacılık, sorgulayıcı öğrenme, çoklu zeka kuramı ve günümüzde çok popüler olan disiplinler arası yaklaşımlar. E, bunlara e, önem verebiliriz. Bunun dışında öğrenci merkezli yöntem teknikleri, bunları açıklamak çok saatler süreceği için sadece böyle bir göstermek istedim. Eğitici eğitimlerinde almış da olabilirsiniz. İlgi duyanlar kendileri detaylı araştırabilir. Bunları YÖKAK bilgi paketimizde de var bunlarla ilgili açıklamalar. YÖKAK bilgi paketinde de yazan ben olduğum için burada da sizlere göstermek istedim. Yükseköğretim Kalite Kurulu bilgi portalımız var. Oraya girerek bütün detaylı konularda bilgi alabilirsiniz değerli katılımcılar. Yine yöntem tekniklere baktığımızda gördüğünüz gibi öğrenen merkezi tamamı yöntem ve tekniklerin, işte örnek olaylar, dramalar, gösterip yaptırmalar, işte tekniklere baktığımızda beyin fırtınası mesela, balık kılçığı, biraz önce bahsettiğim pek çok şeyler, deneyler, paneller olabilir. Teknoloji destekli çok önemli. Uzaktan eğitim süreciyle birlikte şunu gördüm. Ben yeni bir araştırma yaptım. Henüz yayınlarını çıkarmadık ama geçen yıla bu yılki uzaktan eğitime baktığımızda geçen yıl çok ani girdik. Tabii ki öğrencilerle etkileşimimiz çok olmadı. Bu yıl etkileşimlerimiz arttı. Dolayısıyla hepimizin hayatına işte mobil öğrenme, ters yüz sınıf modeli, Flip Classroom dediğimiz, arttırılmış gerçeklik uygulamaları, augmented reality dediğimiz, dijital materyaller, Web iki sıfır araçları, biraz önceki verdiğimiz işte uygulamalar, Kahoot gibi mesela Web iki sıfır araçlarına örnektir. Ee, uzaktan eğitim uygulamaları, işte Learning Management System, siz de mesela kendiniz Learning Management Sisteminizi geliştirmişsiniz. Tebrik ediyorum. Biz Ahmet Bey'le görüşürken e, gerçekten çok mutlu oldum. Hani hocam biz kendi sistemimizi kullanıyoruz dedi. Çok güzel, tebrik ediyorum. Gerçekten mutlu oldum. E, ve sosyal medya inanılmaz derecede etkin. E, ama baktığımız zaman uzaktan eğitim uygulamalarında da öğretim elemanlarının çoğunun bunları kullanmadığını gördük. Hani sisteme girip genelde konuyu kendilerine anlattıklarını, öğrenenlerin aktifliğinin lisans düzeyinde maalesef düşük olduğunu görüyoruz. Yüksek lisans ve doktora düzeyinde nispeten daha iyi, yani mikrofonlar ve şeyler, kameralar açık olduğu için çok daha olduğunu gördük. Ama bütün bizim bunları e, derslerimizde hem yüz yüze eğitimlerde hem uzaktan eğitimlerde hem de karma, blended learning ya da hibrit öğrenme dediğimiz öğrenme koşullarında kullanmamız gerekmektedir. Ölçme değerlendirme hemen baktığımızda işte portfolyolar, elektronik portfolyolar çıktı, dijital portfolyolar artık çıktı.
E, öğrenenlerin yaptıklarını sergiledikleri dosyalar, atölyeler, rubrikler, akran değerlendirmeleri, gördüğünüz gibi pek çok şey var. Bunları tek tek okumak istemiyorum. E, ama bütün bunları bizim artık kullanabilmemiz de gerekmektedir. E, bunu e, yüz yüze eğitimlerimizde de olsa, diğer süreçlerde de olsa, öğretimin hangi türüyle yaparsak yapalım, çok yönlü ölçme değerlendirme yapmamız gerekiyor. Yani hem ürüne yönelik hem de sürece yönelik ölçme değerlendirme yapmamız gerekmektedir. Evet, iş yükü temelli kredi, son olarak bunun üzerinde durarak e, webinarımı tamamlamak istiyorum. E, buna geldiğimizde tabii ki e, öğrenme çıktılarına ulaşmak için öğrencinin harcadığı zaman, zamana, emeğe iş yükü diyoruz. İş yükü temelli kredide hedeflenen öğrenme çıktılarına ulaşabilmek amacıyla her bir dersin tamamlanması için gerekli öğrenci iş yükünü gösteren sayısal bir değerdir. Bunu genelde bir A K T S yirmi beş otuz saat olarak kabul edilebilir. Üniversite senatoları hangisini benimsiyorsa ona göre e, karar verilmektedir. E, peki biz iş yükünü belirlerken nelere dikkat etmeliyiz? Bunun üzerinde birkaç madde vurgu yapacağım. Program yeterliliklerine dikkat etmemiz gerekiyor. Ders öğrenme çıktıları, ders öğretim yaklaşım yöntem teknikleri, öğrenme çıktılarının ölçülmesi, değerlendirilmesi, öğrencinin ders içi ve ders dışı ayırdığı zaman ve iş yükünü hesaplamamız gerekiyor buna dayanarak. Toplam iş yükünü belirlenen A K T S değerine bölmemiz gerekiyor. Bu adımları böyle bir hızlıca paylaşmak istedim. Örnek göstermek istiyorum yine sizlere son olarak. E, ders saatimiz işte bütün bu yapılan çalışmalar, toplam iş yükünü de yirmi beş belirlemiş bu üniversitemiz. Böldüğümüzde beş olduğunu, ortalama beş A K T S olduğunu görebiliyoruz. E, tabii burada da sizden istediğim, bunu uygulamalı olsak yapacaktık. E, kendi derslerinizle ilgili bütün bu çalışmaları planlayarak e, A K T S'yi gerçekçi bir şekilde hesaplama. Bunu yaparken yalnız öğrencilerinize de gitmenizi çok arzu ediyorum. Öğrencilerin istekleri, öğrencilerin ayırdıkları gerçekçi zamanlar, bunlar çok çok önemli. Aynı şekilde öğretim üyeleri birkaç hoca bir araya gelip aynı dersi verenler, bölümle bir araya gelmek. Çünkü A K T S'de bir de biliyorsunuz dönemlik A K T S var. Ortalama otuz A K T S gibi denk geliyor. altı ya da üstü olabilir tabii ki. Esneklik geldi sonradan. Dolayısıyla her bir dersin A K T S'de pek çok faktörlü olarak belirlenmesi gerekmektedir demek istiyorum. Evet, son olarak da Albert Einstein'ın çok ünlü bir sözüyle bitirmek istiyorum. İlk girişte biliyorsunuz iki bin yirmi beş becerileri demiştim. Çünkü biz öğrencilerimizi henüz icat edilmemiş teknolojileri kullanarak geliştirebilecek olan bilgilerle öngörülebilecek problemleri çözmek üzere hazırlamakla sorumluyuz. Yani gelecekteki problemleri, daha henüz bir teşhis edilmeyen problemleri çözebilecekleri şekilde yetiştirmemiz gerekmektedir.
Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum hepinize. E, saygılarımı sunuyorum. Sorularınız varsa alabiliriz. Teşekkür ediyoruz.
Profesör Doktor Tuğba Yanpar Yelken hocamıza gerçekleştirmiş olduğu değerli sunumları için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de programımızın soru cevap bölümüne geçmek üzere sözü ve koordinasyonu Kalite, kalite koordinatörümüz Sayın Ekrem Akbulut hocamıza bırakıyorum. Buyurunuz hocam.
Evet.